Yürekten zaten Merve'yi çok eski tanırım ve her zaman çok mütevellit, çok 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 sevdiğim bir arkadaşım.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Trend Haber. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Magazin haberleri videosu ile karşınızdayım. Hande Erçel bildiğiniz üzere Cannes Film Festivali'ne gitmişti. Burada birçok fotoğraf ve gönderi paylaşan Hande Erçel sosyal medya hesabından ise sevenlerini ihmal etmemişti. Bugün oy kullanmak için gittiği okulda kameralara yakalanan Hande Erçel kameraların sorularını yanıtladı. Cannes Film Festivali'ni değerlendiren Hande Erçel her şeyin çok güzel gittiğini ve çok güzel anlar biriktirdiğini ifade etti. Ardından bildiğiniz üzere Merve Dizdar Cannes Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü almaya hak kazandı. Bunu da değerlendiren Hande Erçel herkesin hayali, kendisiyle gurur duyuyoruz diyerek Merve Dizdar'a övgü dolu sözlerle bahsetti. Ardından bildiğiniz üzere sevgilisi Hakan Sabancı ile geçtiğimiz gün havalimanında görüntülenen Hande Erçel sevgilisi Hakan Sabancı'nın kameralara gösterdiği tepkiyi de değerlendirdi. O anda yorgun olduklarını ve havaalanında oldukları için böyle bir tepki gösterdiğini ifade etti. Yoksa aksi halde tabii ki de sizlerle görüşeceğiz diyerek röportajı sonlandıran Hande Erçel aracıyla oy kullandıktan sonra oradan uzaklaştı. Magazin haberleri videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki magazin videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizler bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana da kanalıma da destek vermiş olursunuz. Bana destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki magazin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.